Barajlarında düşük seviyeleri gören İstanbul susuzluk tehlikesiyle karşı karşıya. Belgrad Ormanı'nda yer alan tarihi Valide Bendi'nde 3 yıldır su boşa akıyor. Gerekçe ise su bendinde başlatılacağı söylenen yenileme çalışması. CNN Türk muhabiri Merve Tokas ve kameramanlar Engin Özbek'le Caner Emre Kınacı İstanbul Çevre Konseyi'nden Zafer Murat Çetintaş'la konuştu.
3 yıldır 365 gün 24 saat bu su boşa akıtılıyor.
Belgrad Ormanı'nda yer alan Valide Bendi'nde 3 yıldır bu manzara hakim. Su bentte toplanmıyor.
Osmanlı döneminden itibaren kentlerin su ihtiyacı bentler tarafından karşılandı. Hemen arkamızda işte o bentlerden biri Valide Bendi var. Yıllarca su ihtiyacının karşılandığı bu bentte ise şimdilerde hem su tutulmuyor hem de sular boşa akıyor.
Bir damla suya bile ihtiyaç olduğu bu günlerde buranın su dolu olması gerekirken
İddiaya göre gerekçe ise bentte başlatılacağı söylenen tadilat çalışması.
bu su dediğiniz gibi İstanbul'a veriliyordu. Ancak 3 senedir bu bentlerde tadilat yapacağız amacıyla boşaltıldı birkaç tanesi ve bu sular az evvel de gördüğünüz gibi kanal vasıtasıyla derelere, denizlere veriliyor. Boşa akıtılıyor. Öbür taraftan da biz bu 3 yıldır ödemediğimiz suyun parası boşa giderken ben İSKİ yetkililerine de görüştüm bunu. Efendim biz işte bugün yapacağız, yarın yapacağız diyerek 3. yılı doldurduk.
Valide Bendi Belgrad Ormanı içinde kritik önemde. Bentte su olmaması, olası bir yangında binlerce hektar alanın kül olması, yaban hayatının yok olması demek.
Bu ormanların tamamı yanar. Burası ormanların da yangına karşı korunması için büyük bir kaynaktır.
İSKİ iddialara yazılı yanıt verdi. Açıklamada bentler için restorasyon projesi başlatılmıştır denildi. Ancak proje hayata geçmedi. İSKİ bentlerde biriken suyun boşa akıtılıyor iddiasına ise proje için suyun kontrollü biçimde tahliye edilerek Kağıthane Deresi'ne, oradan da Haliç'e ulaştırıldığını belirtti.